Peki siz o alanda gezerken bir araştırmacı olarak sonuçta her şeyiyle, yani her şeyine bakarak geziyordunuz. Kendinizi rahatsız ettiğiniz zamanlar veya olaylar oldu mu? Yani sonuçta şimdi ben buradan İstanbul'dan örnek vereyim. Bir Fatih, bizim kafamızda bir Fatih resmi var. O resimde bütün işte dükkanlar Arapların açmış olduğu işte tatlıcılar olsun, kahve olsun ya da işte sokaklarda yürüyen işte çocuklar, insanlar olsun. Daha böyle Arap kültürünün sahip olduğu bir mekan olarak ve hani bir Türk'ün özellikle hani buna bir açık olmayan farklı kültürlere ya da işte bu tarz düşüncede olan bir Türk'ün orada yürürken ki rahatsızlığı ya da kendini başka bir ülkede gibi hissetmesi, böyle bir durum oldu mu sizde de?
Hani demiştin ya, orada sonuçta Suriyelilere ait dükkanlar bir şey, hani oraya yerleşmelerini şey yapacak, hızlandıracak bir şey yoktu demiştin ya.
Yok. Tetikleyecek bir şey yok.
Aslında bu tamamen hani bir grubun domine ettiği bir, yani çoğunluk haline geçtiği bir ortamda mekansal aktarım çok olası. Yani hani kendi şeyine ait, kültürüne ait, kendi toplumun karakteristik özelliklerine ait detayları kişiler ve gruplar ister istemez mekana aktarır.
عنب بلدي بودكاست.
Yani mesela biz şu an içselleştirdiğimiz için belki bize hani Türkiye kentleri veya oturduğumuz mahalle veya her gün içinden geçtiğimiz sokak farklı gelmiyor olabilir ama buraya hani farklı milletten birisi geldiğinde ona o da farklı gelecek. Çünkü neden? Hani o mekansal kurgu her farklı özelliğe sahip sosyal yapıda farklılıklar gösterir. Dolayısıyla buradaki yerleşim gerçekleştikten sonra büyük bir oranda hani bir işte kahveci açıldı, yanına falafelci açıldı. Yani bir zamanla o işte ana aks dükkanlar, gerçi şu anda yıkıldı orası da kentsel dönüşüm sebebiyle ama orası aslında bir ticari aksa dönüştü. Ve ister istemez hani özellikle oraya girdiğinizde, hani konutlardan belki o kadar da anlaşılamayabiliyor ama özellikle dükkanlardan hani ben başka bir yere geldim, ben farklı bir yere geldim hissiyatı ki bununla ilgili çokça da böyle işte Ankara'daki Halep falan gibi böyle medyaya yansıyan <laughs> haberler de bulabiliyorsunuz. Ya şöyle tabii ki bir tedirginlik yaşıyor insan, hani yani sonuçta o farklı bir yere geldim hissi doğal olarak bende de ilk etapta olmuştu. Ama tabii buraya şöyle bir nokta açmakta da gerek var. Yani burası her şeyin ötesinde yine Türkiye. Yani hani biz kalkıp da Suriye'ye gitmiş değiliz hani Önder Mahallesi'ne giderek.
Oradaki aslında tedirginlik tam tersine yani nasıl karşılanırım? Yani hani karşıdaki tedirginliğe göre nasıl konum almalıyım tedirginliğiydi. Anlatabildim mi?
Ama evet, anlatabilirim.
<laughs>
Yani şöyle aslında benim de hissettiğim burada Fatih'te hissettiğim şey bir dili anlamamak ve sürekli onu yürüdüğünüz sokakta baştan aşağı duymak, müzikleriyle, farklı yemekleri kokusuyla bile o sokağın kokusunu almak. Çünkü biliyorsunuz hani Arap kültürünün yemekleri olsun kahveleri olsun o kokusuyla bizimkinden farklıdır biraz, yani hani daha baharatlı şeyler olur. O biraz insana tanıdık değil ya, onun tedirginliğini veriyor aslında.
Tabii tabii, yani insan aslında bilmediği şeyden korkar. Yani böyle çok klişe olacak belki ama yani benim okuduğum şeyde literatürde de vardı buna benzer bir şey.
Evet.
Hani ötekiliğe doğru bir adım atma cesaretini gösterdikten sonra uyumlanırsınız. Gerisi gelir zaten. Yani o kaynaşma, o uyum dediğimiz şey aslında böyle hani çok büyük büyük şeyler değil. Yani sizin bir adım atmanızla başlayan bir şey. Ki hani bunu böyle ayrıştırıcı ve dışlayıcı, ötekileştirici bir unsur olarak görmeyip tam tersine sizi zenginleştirecek, çok kültürlülük ortamına doğru taşıyacak bir zenginlik gibi de görebilirsiniz. Tamamen bu sizin bakış açınızla ilişkili bir şeydir. Bugün Amerika mesela bu zenginlikleriyle oluşmuş bir coğrafyadır. Yani hani bir sokağına gidersiniz, işte Çin mahallesidir, işte hani hiç alfabesini bile anlamazsınız. İşte ama gidersiniz en güzel sushi'yi orada yersiniz falan. Yani çok böyle egzajere ederek anlatıyorum ama ya da ne bileyim bambaşka bir mahallesinde bambaşka bir mekansal kurgu vardır. Ya buradaki niyetim tabii böyle çok romantize etmek de değil. Yani haliyle bu tip yani mekansal turistik deneyimler bir tarafta, bir tarafta da aslında toplumsal gerçeklikler var ama hani ya bunları ne bileyim birbirinden bu kadar ayrıştırmak da aslında yine bizlerin tercihi. Yani biz bu şekilde görmek istediğimiz için bu şekilde. Ya şöyle ben de son bir ufak bir şey ekleyeceğim, ondan sonra bitiriyorum bu konuyu.
Türk
Ama gide gele yani sonuçta benim 2 yıla yayılan bir araştırmam söz konusu oldu. Gide gele gerçekten çok alıştım. Yani tanıdığım insan sayısı çok arttı. Hani işte orada ya sonuçta bütün günümü geçiriyorum. İşte öğlen yemeğimi de orada yiyip işte kahvemi de orada içmek durumundayım haliyle. İşte biyolojik <laughs> saatim devam ettiği için arkada.
<chuckles>
Hani gitgide alıştım ve artık insanlar da bana alıştılar. Yani hani orada artık caddede yürüdüğümde işte kolay gelsin falan <laughs> demeye başladılar.
Tanınıyor, evet. <chuckles>
Ve yani gitgide o tedirginliği hissetmemeye başladım ki aslında şey olarak bunu ifade etmemin temel sebebi de bu. Kendi kişisel deneyimden aktarıyorum çünkü rahatlıkla söyleyebilirim.
Hakikaten o tedirginliği yaşayan da bendim. Daha sonra hani o rahatlığa ulaşan da yine bendim. Dolayısıyla dediğim gibi yani bütün bunlar insanlara ait, yani topluma ait şeyler.
Evet ama yine bu sizin elinizdeydi. Yani o tedirginliği aşabilmek, dediğiniz gibi o ilk adımı atabilmek, tedirgin olup bir daha oraya temas halinde, orayla temas halinde bulunmasaydınız daha da tedirgin olacaktınız ve bilmeyecektiniz, tanımayacaktınız, bunu yenemeyecektiniz aslında. İnsanlarda da bu oluyor. Şimdi bundan bahsedince ben size böyle bir karşı görüş olarak bir soru sormak istiyorum. Yani sizin bahsettiğiniz bu konular hakkında. Ben Türkiye'de yaşıyorum ve Türkiye'de bir sokakta yürüyünce kalkıp kendimi başka bir ülkede gibi hissetmek istemiyorum diyen kişiler. Onlar buraya geldi. Neden onlar bize uyum sağlamadı da kendilerine bir alan oluşturup bu alanın içinde hala kendi kültürlerini devam ettirip bizim ona uyum sağlamamızı bekliyor? Yani bu neden ve bunun neden engellenememesi veya engellenmemesi bazı insanların kafasında soru oluyor ve hani daha fazla düşmanlık, daha fazla işte ön yargı, daha fazla şeye sebep oluyor bunun cevabı olmayınca aslında. Sizin kitabınızda yani buna değindiğiniz veya araştırmanızda bununla ilgili bir söylemek istediğiniz bir şey olur mu?
Ya şöyle, aslında bir önceki soruda da biraz bunun cevabını vermiştim. Yani bu yaşanan şey aslında evrensel bir şey. Yani sadece tarihsel zamanın bu yılında ya da işte Türkiye'nin Ankara'sında hani ilk defa yaşanmış bir şey değil. Ama hani şunu algılayabiliyorum. Türkiye için yeni bir şey. Belki de bu sayede, yani bu sebeple ciddi bir reaksiyon var bu konuya. Yine Almanya örneğini vereceğim. Yani insanlar mesela Almanya'da atıyorum işte Türklerin mahallesine gittiğinde ya ben burada Alman gibi hissetmiyorum. Bu işte Türk kıraathanelerini kapatın, bu Türk marketlerini kapatın dediğinde ne hissediyorsunuz <laughs> mesela? Yani çünkü mesela işte Almanya'daki bir Türk mahallesine gittiğinizde de inanın kendinizi Türkiye'de gibi hissedersiniz. Veya işte yine az önceki Amerika örneğindeki bir Chinatown'a gittiğinizde kendinizi içinde gibi hissedersiniz. Ama hani bu Türkiye için yeni bir şey olması sonucu belki de bu reaksiyonlar gelişiyor. Ya haklılık payı da var, yok değil yani hani. Ama yani bunlar çok böyle uzun süreçler gerektiren meseleler. Yani hani bugünden yarına olabilecek kabullenişler değil. Yani bunu da belki birazcık ayırdına varmak lazım. Yani mesela işte kent sosyolojisinin ilk teorisyenleri Chicago School olarak geçer. Onlar bile işte 1920'ler 30'lar Chicago'sunda Amerika'ya gelen göçmenlerin 3 adımla ilerlemesi teorisi diye bir şey. Yani önce işte kent merkezinde yer seçer. Sonra yavaş yavaş işte banliyöleşme vardır ya Amerika'da. Yavaş yavaş çeperlere doğru ilerler.
Evet.
Bu ilerleyişte aslında o her mekansal sıçrama aynı zamanda sosyal açıdan da entegrasyon, yani hani o kültüre daha fazla giriş, yani bu bir anda hani bugün geldiniz, yarın hadi artık sokaklarınız Türkiye gibi gözüksün, siz de Türksünüz. Yani bu çok rasyonel bir şey de değil. Yani umarım demek istediğimi anlatabildim.
Evet. Evet, çok açık oldu. Yani örneklerle de çok iyi oldu. Şimdi şöyle bir şey var. Bu kitabın genel başlığını anladık. Araştırmanızı da aynı şekilde. Sorduğum soruların çoğu birbirine benzer cevaplarla ve aslında sonuçlarla oldu aslında. Yani şöyle, sizin yazdığınız kitapta farklı bir işte bu medya algısıyla ya da insanların düşüncesiyle ya da sizin kendi hayatınızda ilk defa hani dediğiniz göç, bir mekana göç oldu ve bu mekanda yerleşildi. Burada bir sınır çizildi. Hani bir mahalleden bahsediyoruz. Hani onun bir şeyinden bahsediyoruz. Burada bir farklı, hani bu konuda hiç konuşulmuyor dediğiniz, kendiniz dikkatinizi çeken bir şey var mıydı son olarak?
Düşüneyim bir.
Yani böyle araştırırken, yani sokaklarda ya da gezerken ya da herhangi bir olayda karşılaştığınız zaman siz şehir plan...
Ya mesela şeyi çok fazla yerde görüp duyamayabilirsiniz. Yani buradaki kentsel dönüşüm sebebiyle insanlar orada diyelim ki o anda yaşadığı gecekondu yıkılacak ve kentsel dönüşüme girecek. Hani başka şansı da olmadığını zaten açıklamıştım daha önceden. Aynı mahalle içerisinde 4 defa, 5 defa, 6 defaya varan taşınmalar yaşıyor. Yani bu böyle hakikaten sahaya girip böyle derinlemesine bir araştırma yapılabildikten sonra bulgulanabilecek bir durumdu benim için. Bu mesela çok çarpıcı gelmişti bana. Yani barınma yeri zaten gündelik yaşam kurgusunda çok önemli bir yere sahiptir. Yani barınmaya referanslı hani iş yeriniz, işte commute dediğimiz iş ev arası yolculuklarınız, işte evinize yakın yerdeki alışverişleriniz, komşularınız, yani gündelik yaşam kurgunuz aslında çekirdeği barınma yeridir. Ve insanlar sürekli olarak hani küçük bir çerçevede de olsa ki oldukça zor olan bu işte sosyal ve mekansal ilişkileri ve pratikleri yeniden yeniden üretmek durumunda kalmaları, hani oraya yerleşik bir hayata hiçbir zaman geçememeleri ki bu insanlar yani iyi kötü 10 senedir burada yaşıyorlar. Yani çok eşya azaltmak, mobil olma hali, hani yarın çıkıyorsun dediğinde evi boşaltabilir halde beklemek, yani işte bir iki komşuluk ilişkisi kurmuşken onu tekrar sıfırlayıp başka bir sokakta, başka bir evde yaşamaya başlamak.
Evet.
Bu aslında benim en çok şaşırdığım, en çok bana çarpıcı gelen noktalardan birisiydi. Ve hani her konuştuğum aile mutlaka işte yani evet hani gün gelecek biz de buradan tabii çıkmamız gerekecek gibi bitiyordu cümle genellikle.
Aslında
Ve hani ne yapacaksınız dediğimde ona dair de çok fazla bir cevap yoktu kafalarında.
İşte onu söyleyecektim. Aslında bir belirsizlik üzerine ve her an kalkıp bir yere gideceğiz ama nereye gideceğiz bilmiyoruz. Hani bunun kabullenişiyle insanlar o bölgede yaşıyorlar. Yani bu gibi bir çok bölgede, birçok mekanda aslında göçmen insanlar ya da ayrışmış, bu mekansal ayrışmaya tabi tutulmuş mekanlarda Türkiye'nin birçok bölgesinde veya dünyanın başka ülkelerinde birçok bölgelerinde bu gibi topluluklar var. Sizin bir de başka bir araştırma konunuz vardı. Yeni şu an üzerinde çalıştığınız.
Şöyle bir başka akademisyen arkadaşımla Atahan Demirkol, araştırma görevlisi, bir kitap derliyoruz. Yani bu da şöyle gelişti aslında. Benim hani sonuçta dış göç sonucu Türkiye kentlerine gelmiş bir grup olması hasebiyle Suriyeli mültecileri çalışmıştım. Bu araştırmayı yaparken aslında beni hani kuramsal olarak da çok besleyen çok çeşitli ortamların içerisinde yer aldım ve çok çeşitli araştırmacılarla yollarım kesişti. Hepsi hani farklı gruplarla da olsa işte Afganlar, İranlar, Türkmenler vesaire vesaire, hani farklı göçmen gruplarla ama yine hani mekan odağında, yani kentsel çalışmalar kapsamında çok ilginç araştırmaları olan araştırmacılarla yollarım kesişti. Ben tezi bitirdikten sonra hani kafamdaki bir sonraki ajanda bir kitap derlemekti ve bu kitabın içerisinde tamamen dış göç ve kentlerin odağında, kesişiminde araştırmaların bölüm olarak yer almasını istiyordum. Sevgili Atan da bu anlamda bana destek oldu. Birbirimize yardımcı oluyoruz bu anlamda. Daha sonra hani hem kendi tanışık olduğumuz araştırmacılar üzerinden, daha sonra açık çağrıya da dönüştürerek tamamen tüm araştırmacılara açık hale getirdiğimiz bir süreç işlettik. Daha yeni işte geçtiğimiz ay özet kabul ret bildirimlerini yaptık. Şu anda tam metinlerin hazırlanma aşamasındayız. Kitabın başlığı da şimdilik Dış Göçün Odağında Türkiye Kentleri. Bu da yakın zamanda inşallah hayata geçireceğimiz bir yeni proje. Bir de aslında şöyle bir şey de var.
Şöyle.
Yani bu alanda aslında Türkçe kaynak da çok kısıtlı. Yani ben araştırmamı teorik olarak kurgularken hani benimle benzer araştırmaları yapan genç araştırmacıların hani yayınlarına böyle bir arada derli toplu ve bütünlüklü bir şekilde ele alınmış bir kaynağı aslında çok da fazla rastlayamadım. Hani yeni yeni zaten bu literatür oluşuyor. Böylesi bir boşluğu doldurmak da aslında temel amaçlarımızdan bir tanesiydi. O yüzden yani tabii daha bir seneye yayılan bir süreçte hani tam metinlerin hazırlanması, onların editlenmesi, dizgi, baskı vesaire hani yaklaşık bir yıl daha alabilecek bir süreç.
Zamanı var.
O yüzden umarım sağlıklı, üretken bir süreç geçer ve kitaba da erişebiliriz bir sorun olmadan.
Şu anki, yani günümüzde aslında yaşamış olduğumuz, son yıllarda yaşamış olduğumuz bu krizin getirisiyle birlikte akademisyenler aslında çoğunlukla bu konu üzerine kendi alanlarında, kendi alanları perspektifinde bu konu üzerine çalışmaya başladılar ve küçük küçük de olsa makaleler yazılmaya başlandı dediğiniz gibi. Ama bunun toplu bir şekilde, yani bu fazla çaba, fazla efor sarf etmeden bir oturup bir makale okuduğunuzda bir düşünce sahibi olabilmeniz bazen imkansızdı. Ama şu an sizin yaptığınız kitapla da özellikle, yani bir mekan olarak, çünkü şehir plancılığı o kadar geniş bir, en başta söylediğimiz gibi o kadar geniş bir kapsama sahip ki hem sosyolojik olarak, ekonomik olarak, yani insan psikolojisi olarak da aynı zamanda birçok bilgi verebilecek bir kaynak aslında bize sunmuşsunuz. Hem kitabınızla hem de gelecek olan o derleme kitapla birlikte. Onu da heyecanla bekliyorum. Yani ilk okurlarınızdan biri olacağım. Kitabınızı da okumuştum zaten. Onunla da birlikte çok güzel bilgiler edineceğimi ve hani konu hakkında bilgi sahibi gibi hissedebileceğiniz bir kitap ve aslında bir araştırma konusu sizin yaptığınız şey. Emeğinize sağlık. Yaptığınız, yani o şeylerin hepsinin zorlukları böyle film şeridi gibi gözümün önünden geçiyor aslında. Çünkü staj zamanlarında hani o binaların arasında gezerken, köpekler kovalarken, işte o içerideki yaşam alanlarını tespit etmeye çalışırken insanların nasıl orada yaşamlarını sürdürdüklerini, nasıl bir kültüre sahip olduklarını bakmaya, izlemeye çalışırken yaşadığınız zorluklar, hepsinde yani emeğinize sağlık ve çabanıza sağlık diyeyim. Hani şu kadar bir kitap gibi görünüyor ama onun arkasında bir film yatıyor da diyebilirim hani izleyicilerimiz için. O kitap da o kadar değerli ki sizi alıp, yani sanki siz oralarda geziyormuşçasına, sanki siz orada deneyim sahibi olmuşçasına bilgi de verebilecek bir kitap açıkçası.
Evet.
Emeğinize sağlık.
Teşekkürler güzel yorumların için. Ya tabii ki hani zorlu bir süreçti ama hani ilgi gördüğünü görmek aslında benim için en güzel tarafıydı. Yani pek çok platformda aslında elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya, aktarmaya çalıştım. Ya bunu da bir görev addediyorum kendime açıkçası. Yani hani bunu anlatmak, üzerine konuşmak, hani dedik ya bugünden yarına olabilecek bir şey değil ama hani konuştukça Ve hani bu anlamda paylaşım yaptıkça birbirimizi anlamaya çalışmamız yani söz konusu olacak. Bu anlamda da en ufak bir katkım olabiliyorsa ne mutlu bana. Ya giderek zaten tabii ki senin de söylediğin gibi hani dış göç konusunda çalışan araştırmacıların sayısı da giderek artıyor. Bu beni çok memnun ediyor açıkçası. Çünkü hani anlatıldıkça varlıkları vücut buluyor, yani somutlaşıyor bu grupların.
Evet.
Ki en başa dönecek olursak dezavantajlı grupların hani yeri geldiğinde hani haddimiz olmayarak <laughs> belki sesi olmak aslında hepimizin görevi, sadece araştırmacıların, akademisyenlerin değil. Yani toplumsal uzlaşı aslında tam olarak da böyle bir yerden başlıyor ve ilerliyor. Ben de teşekkür ederim bu davet için. Çok keyifli oldu konuşma.
Evet. Yani konuğum olduğunuz için öncelikle teşekkür ederim. Bunu kabul ettiğiniz için anlatmayı ve bizimle paylaşmayı, koca bir kitabı, koca bir araştırma serüvenini burada bizimle konuştuğunuz için çok teşekkür ederim. Yani bundan sonraki...
Rica ederim. Yani tabii ki böyle kısa kısa anlatmakla da olmuyor. Hani bir tarafını anlatsam sanki diğer tarafı eksik kalıyormuş gibi oluyor.
Evet. <laughs>
O yüzden hani böyle reklam gibi olacak ama öneririm yani, kendim araştırmam diye demiyorum.
Evet.
<laughs> Kitabımı naçizane öneririm.
<laughs> Evet, ben de onu diyecektim zaten.
<laughs>
Bir şehir plancısı gözüyle Küçük Halep'e baktık. Yani Ankara'daki Altındağ'daki bir küçük mahalleye baktık, Küçük Halep dediğimiz. Sınır Etkisi'ni dinlediniz. Bizi nereden, hangi zaman diliminde dinliyorsanız hepinize günaydın, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler diliyorum.
Sınır Etkisi programını Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, Stitcher, SoundCloud platformları üzerinden dinleyebilir ve konu hakkındaki görüşlerinizi bize iletebilirsiniz.